Merhaba sevgili balıklar, yükselen burcu ve ay burcu olan balıklar. Evet, yeni bir haftaya giriyoruz ve Ekim ayının ilk haftası. Venüs artık Terazi burcunda ilerlerken asıl güzel bir haber. Zıt burcunuzdaki Merkür retrodan kurtuldu. O, rahatsınız. İlişkiler daha düzenli. Karşınızdaki insanların sizinle ilgili düşüncelerini daha net hissedeceksiniz. Güzel konuşmalar yapacaksınız. Ama siz çok kuşkucusunuz sevgili balıklar. Neptün retrosu var ya, o Neptün retrosu sizi biraz bulandırıyor. Evet, balıkların en büyük özelliğidir bu. Yaratıcı, sanatçı, duyu, duygusal, cici böyle şeker insanlardır. Ama bir türlü içlerindeki o fırtınayı dinginleştiremiyorlar. Hep içlerinde geçmişe ait olayları düşünüyorlar. Kendisiyle ilgili sıkıntıları. Hep böyle duygusal doyum yaşamak için sürekli duygu böceği içindeler. Tabii ki bütün bunları yaparken canları da çok sıkılıyor sevgili balıkların. Evet balıklar, o Neptün sanki böyle aldanma ve aldatılma konusuyla ilgili hep kuşkuları varmış gibi. Bunu epeydir yaşadılar. Şimdi Merkür Retrosu artık bittiği için karşısındaki kişilerin duygularından çok daha eminler. Ama bu arada tabii ki tam sekizinci evlerinde bir terazi var. Orada biraz böyle terazi sekizinci ev saklı süreç evidir, saklıdır. Orada yaşanan duygular ve enerji değişimleri vardır ve orada sizin bir sıkıntılarınız vardır sevgili te, te, balıklar. Evet, kendi içinizde sevgiyle ilgili, aşkla ilgili, duygusallıkla ilgili iniş çıkışlarınız var. Bir türlü içinizdeki o sevgi e, pıtırcığını de, e, terazide oturtamıyorsunuz. Hep bir soru işareti, hep bir soru işareti. Ama ne olursa olsun Merkür'ün e, artık e, ileri hareketinden dolayı karşınızdaki insanlarla bu konuyu daha çok netleştirebilirsiniz. Ve finans evinizle ilgili de çok güzel e, duyumlar var. Artık sekizinci ev size Venüs çok güzel şeyler veriyor. Enerjinizi de güzelleştiriyor. Alım satım, para kazanma, ortağınızdan para kazanma, ortağınızla para bölüşme, yarı yarı bölüşme, bunun gibi paylaşma, paydalar, paydalarla uğraşma, bunlar sizin için iyi bir dönemden geçtiğinizi gösteriyor. Paranızı ikiye bölüp yatırımlarınızı iki yerde ayrı ayrı toplayabilirsiniz. Ve tabii ki Koç'tan çok güzel etki alıyorsunuz. Aynı zamanda para evinizde Jüpiter retrosu var. Eski paralar, eski işler tekrar gündeme gelecek. Enerjiniz çok çok güzel. Ve tabii ki sürpriz karşılaşmalar ve sürpriz olaylar var. Boğa, üçüncü evinizde insanlara karşı biraz ketumsunuz. Bazı insanlarla ilişkilerinizde sağlamlık arıyorsunuz. Mantık sizin için ilişkiler konusunda çok önemli. Siz her ne kadar duygusallıktan yana ilerleseniz bile mantık dendiği zaman ille de mantık diyorsunuz ve mantıktan vazgeçemiyorsunuz. İşte sevgili balıkların en güzel haftalarından birini yine yaşıyorlar.
Bakalım İkizler Burcu'nda neler oluyor? Çünkü balığın dördüncü evinde ikizler. İkizler sizin taşınma arifesi, eşyalarınızı değiştirme, aile içindeki yine o bölünmeler. Bakın Jüpiter, e, Venüs'ünüzün para finans evinizde olması ve Mars'ınızın da dördüncü evde olması sanki böyle taşınarak başka bir yere para harcayacaksınız. Ev alarak evinize yatırım yapacaksınız. Para ile ilgili bir dengelenme var. Tabii ki bunu yaparken balıklar biraz zorlanacaksınız. Kredi çekme, kredi ile ilgili ödemeler, bunlar gündemde olacak. Merkür Retro'dayken çok düşündünüz. Çok güzel planlar, programlar yaptınız. Bu programları artık hayata geçirmenin zamanı geldi sevgili balıklar. Şimdi bakıyoruz. Pazartesi ve salı Ay Oğlak Burcu'nda. Oğlak sizin on birinci evinizde. Evet, iş yapmak için, işle ilgili konumlar için akıllı, tecrübeli, biraz yaşı büyük ama size yardım edecek insanlarla birlikte olacaksınız ve kurumsal işlerinizde önünüzü açacak, yol verecek sizden büyük insanların kafasıyla ilgili, düşünceleriyle ilgili sizin onlara ihtiyacınız var. Çarşamba, perşembe biraz içine kapanıksınız. Kovadan dolayı on ikinci evinizde Satürn. Biraz e, korkak değil de cesaretsiz olabilirsiniz. Cuma, cumartesi çok duygusalsınız ve gözyaşlarınızla ilgili konularınız gündeme gelecek. Biraz mutluluk, birazcık da böyle duygusallık var. Ama pazar günü evet Koç'taki dolunayla birlikte müthiş bir patlama içindesiniz. Bakalım hayatınızda çok güzel şeyler olacak. Çalışma hayatınızın önü açılıyor diyoruz ve sevgili balıklarımıza da güzel bir hafta diliyoruz.